İyi geceler.
Anahtarımı unutmuşum.
Ben getireyim mi?
Yo yo ben alırım.
Tamam.
Nasıl keser bileklerini ya? Aklım almıyor. Ya hap içse falan. Ne bileyim. Nasıl böyle bir şey yapar ya? Neden? Hiç halama göre değil. Hiç.
Sence niye böyle bir şey yaptı?
Bilmiyorum. Halam hep sessizdir. İçine ata ata tabii.
Bir daha aynı acıyı yaşamak istemiyorum abla.
Tamam canım, tamam sakin ol.
Halama bir şey olursa annemle babamda yaptığınız gibi benden saklamayın, olur mu?
Sen çok küçüktün o zaman. Hem halama hiçbir şey olmayacak.
Lanet olsun. Hiçbirimizin kanı tutmuyor.
Annesini de bu yüzden kaybettik.
Hayır, sadece bir ünite eksiğimiz kaldı. Bir dakika, bir dakika, buldum galiba. Gümüş, senin kan grubun B neydi?
Negatif.
Tamam, buldum işte. Gel bakalım. Tamam.
Aa.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Bir tane daha ister misin?
Mehmet bir şey soracağım. Ya halam niye böyle bir şey yaptı sence? Hı? Çocuğu olmadığı için mi?
Olabilir. Ama yıllardır çocuğu olmuyor. İnsan zamanla alışmaz mı?
Ama bundan başka mutlu gibiydi.
Bilmiyorum. Eniştem... Aralarında hep bir duvar var gibi gelmişti bana. Halam değil de eniştem. Onu hiç delice aşık görmedim. Sever. Ama...
İyi de onlar severek evlenmediler mi? Niye ki?
Dedemin marifeti. Onları birbirine uygun görmüş de. Zamanla çatırdıyor demek ki. Herkes de aynı şey olacak demek değil tabii. Sakın bakma, ana kraliçe takipte. Bakma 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 bakma.
Tamam bakmıyorum.
Hava aldıysan çıkalım mı?
Çıkalım. Hadi. İnşallah iyi bir haber alırız.
İnşallah.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Yok bir şey.
Nasıl oldun Gümüş?
İyiyim baba, sağ ol.
Geçmiş olsun kızım. Biraz istirahat et hadi.
İyiyim ben de de.
Sağ ol Gümüş.
Ne demek enişte? Yeter ki halam iyi olsun.
Senin kanın ona can olur inşallah.
İnşallah.
Dua et de kurtulsun.
İlk defa mı kan veriyorsun sence?
Biraz acıdı. Korkuyorum ben.
Korkuyor musun?
Gerçekten.
Mehmet, Gülsün. Yani onun inkar etmesi...
Enişte tamam. Merak etme, iyi olacak her şey. Göreceksin.
Ameliyat devam ediyor ama her şey yolunda.
Allah'ım şükürler olsun.
Kader halam nasıl? Baktın mı?
Çok iyi geçecek.
Neyse kurtulur inşallah.
Hayırlısıyla bir çıksa içeriden.
Eminim çok iyi geçecek ameliyat.
Çaktırma ama başaramayabilir.
Neyi başaramayabilir?